Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere ajure olmayan bir örgü modeli hazırladım. Özellikle yelek, hırka, ceket gibi örgülerde kullanabilirsiniz. Modelim on ilmeğin katlarından oluşuyor. Her modelin arasında ikişer tane haroşa ilmek kullandım. Toplamda ara boşluk modeli ile birlikte on iki ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. on iki, yirmi dört, otuz altı şeklinde. En son iki tane kenar ilmeği ilave ediyoruz. Ben bir model üzerine anlatım yapmayı düşünüyorum. Başında ve sonunda ara model için kullandığım ikişer tane haroşa ilmeği de birlikte kullanıyorum ve on dört ilmek hazırladım. Şimdi örgümün ilk sırasındayım ve örgümün arka tarafındayım. İlk olarak tüm ilmeklerimi ters oluyor, öyle, ters olarak örüyorum ve ön yüzde modelime başlıyorum. İki model üzerine anlatım yapsaydım çok uzun sürecekti. O yüzden tek model ile anlatım yapmayı düşünüyorum. Örgümün ön yüzündeyim. İkinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki ilmeği ters ördüm. Burası örgü bitene kadar bu şekilde ters devam edecek. Sonraki on ilmek modelimi oluşturan bölüm. bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Sonraki ikinci ve üçüncü ilmeğin ara boşluğundan giriyorum. Yeni bir ilmek çıkartıyorum. Bu ilmeği şişime geriye alıyorum. İpimi ön tarafa aldım. Sonradan çıkarttığım ilmeği arkasındaki ilmekle birlikte ters örerek topladım. Devamındaki ilmeği de ters örüyorum. Burası ilk tomurcuk modelim. Kalan bir, iki, üç, dört ilmeğimi düz örüyorum. iki ilmek ters örerek sıramı tamamlıyorum. Devamındaki modeli kurarken aynı şekilde dört ilmek düz, sonraki iki ilmeğin arasından yeni ilmek çıkartarak ikinci modeli devam ettiriyorum. Örgümün arka tarafındayım. Sıra boyunca tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Başlangıçtaki iki ilmeğimi tekrar ters olarak ördüm. on tane olan modelime geldiğim zaman bu defa bir, iki, üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Ve sonraki iki ilmeği sayıyorum.
İkinci ilmeğin ara boşluğundan giriyorum. Yeni bir ilmek çıkartıyorum. Bu ilmeği şişime alıyorum. İpimi ön tarafa geçirdim. Sonradan çıkarttığım bu ilmeği arkasındaki kalan ilmekle ters örerek topluyorum. Devamındaki ilmeğimi ters olarak ördüm. Altta ilk tam ortadaki kalan iki ilmeğe model uygulamıştık. Bu iki ilmeğin bir ilmeğini baştaki modele, ikinci ilmeğini sondaki modele ilave ederek bir tane tomurcuk hazırladık. Sonra iki tomurcuk hazırlayarak V şeklinde bir açılım sağlıyoruz. Hiç ara vermeden sonraki iki ilmeğin bittiği yerden ara boşluğundan yeni bir ilmek çıkartıyorum ve bu ilmeği şişime geriye alıyorum. İpimi ön tarafa aldım. Bu ilmeği arkasındaki ilmekle birlikte ters örerek topladım. Sonraki ilmeğimi de ters olarak ördüm. Başta bir tomurcuk yapmıştık. Şimdi iki tomurcuk yaparak V şeklinde bir açılım sağlıyorum. Kalan üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. iki ilmeğimi ters. Örgümün arka tarafındayım ve tüm ilmeklerimi sıra boyunca ters olarak örüyorum. Tomurcuk oluşturduğum ilmeklerimi de arka tarafta ters olarak örüyorum. Modelim sadece ön yüzde kuruluyor. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Dilerseniz aralardaki kullandığım ikişer tane haroşa ilmeğini ön yüzde ters, arka yüzde düz şeklinde kullanabilirsiniz. Hatta o şekilde daha belirgin olacaktır. Baştaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Modelime gelince bu defa baştaki iki ilmeğimi düz örüyorum. Sonraki iki ilmeğin ara boşluğundan giriyorum. Yeni bir ilmek çıkartıyorum. Bu ilmeğimi şişime aldım ve bu ilmeği yanındaki ilmekle birlikte ters örerek topluyorum. Sonraki ilmeğimi ters ördükten sonra arada iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Bakın burası son tomurcuğumun ilk ilmeğini düz ördüm. İkinci ilmeğini yeni tomurcuğa kullanıyorum. Her sırada bir ilmek kaydırarak devam ediyorum. İki ilmeğin arasından yeni bir ilmek çıkarttım. Bu ilmeği yanındaki ilmekle beraber ters örerek topladım. Sonraki ilmeğimi de ters ördüm. Kalan iki ilmeğimi düz örüyorum.
iki ilmek ters örerek sıramı tamamlıyorum. Arka tarafta tüm ilmeklerimi ters örerek devam ediyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Başlangıç ilmeklerini ters olarak örüyorum. İki ilmeğimi ters ördükten sonra modelime geçince bu defa bir tane ilmeği düz örüyorum. Sonraki iki ilmeğin ara boşluğundan yeni bir ilmek çıkartıyorum. Bu ilmeği şişime geri alıyorum. İpimi ön tarafa aldım. Sonradan çıkarttığım ilmeği arkasındaki ilmekle birlikte ters örerek topladım. Devamındaki bir tane ilmeğimi de ters örüyorum. Aradaki oluşan bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Şimdi tekrar iki ilmeğin ara boşluğundan yeni bir ilmek çıkartıp şişime geri aldım. Bu ilmeği yanındaki ilmekle ters örerek topladım. Ve devamındaki ikinci ilmeğimi de ters ördüm. Kalan bir tane ilmeğimi düz ördüm. Aradaki iki ilmeğimi ters örerek sıramı tamamladım. Arka tarafta tüm ilmeklerimi ters örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters ördüm. Şimdi burada son ilmeğim kaldı. Baştaki iki ilmeğin ara boşluğundan hemen giriyorum. Yeni bir ilmek alıyorum. Bunu şişime geriye takıyorum. İpimi ön tarafa aldım. Bu sonradan çıkarttığım ilmeği arkasındaki ilmekle beraber ters örerek topladım. Devamındaki ilmeği de ters ördükten sonra bir, iki, üç, dört, beş ve altı ilmeği arada düz olarak ördüm. Son kalan iki ilmeğin ara boşluğundan yeni bir ilmek çıkartıp şişime geriye alıyorum. Bu iki ilmeği birlikte ters örerek topluyorum. Devamındaki ilmeğimi de ters ördüm. Aradaki iki ilmeği ters örerek sıramı tamamladım. Arka tarafta tüm ilmeklerimi ters örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Şimdi açılış işlemini tamamladık. Artık kaydıracak ilmeğimiz kalmadı. Bu aşamadan sonra bu defa kapatma işlemine geçiyoruz. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters ördüm. Hemen modelimin başındayım. Son iki ilmeğe bir tomurcuk oluşturmuştum. Bu defa baştaki bir tane ilmeğimi düz örüyorum. İçeriye doğru kapatmaya başlıyorum. Sonra iki ilmeğin arasından yeni bir ilmek çıkartıyorum. Bu ilmeği şişime takıyorum. İpimi ön tarafa aldım. Ve baştaki iki ilmeği ters örerek topladım. Devamındaki bir tane ilmeğimi ters ördüm. Açarak devam ettiğimiz tomurcuğumuzu bu defa kapatarak devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Sonraki iki ilmeğin ara boşluğundan yeni bir ilmek çıkartıp bunu diğer şişime aktarıyorum. Ve baştaki iki ilmeği ters örerek topluyorum. Devamındaki bir tane ilmeği ters ördüm. Son kalan ilmeğimi düz olarak örüyorum ve kenar ilmeklerini ters örerek sıramı tamamlıyorum. Arka tarafta tüm ilmeklerimi ters örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Modelime geldiğim zaman bir önceki sırada bir ilmek düz örmüştüm. Bu defa iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonraki iki ilmeğin ara boşluğundan yeni bir ilmek çıkartıyorum. Bunu diğer şişime aktarıyorum. Ve şişimin başındaki sonrasında bu iki ilmeği ters örerek topluyorum. Bir ilmek daha ters ördüm. Aradaki oluşan iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum ve sonraki iki ilmeğin ara boşluğundan yeni bir ilmek çıkartıyorum. Bu ilmeği şişime alıyorum ve baştaki iki ilmeği ters örerek topluyorum. Devamındaki ilmeğimi ters örüyorum. Kalan iki ilmeğimi düz olarak ördüm. İki ters ilmeği örerek sıramı tamamlıyorum. Yavaş olun anneciğim. Arka tarafta tüm ilmeklerimi ters örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Sonra modelime geçince bir, iki, üç tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Sonraki iki ilmeğin ara boşluğundan yeni bir ilmek çıkartıp şişime geri alıyorum. Ve bu iki ilmeği birlikte ters örerek topluyorum. Devamındaki bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Hiç ara vermeden son iki ilmeğin ara boşluğundan yeni bir ilmek çıkartıp bu ilmeği şişime geri alıyorum. Ve bu iki ilmeği birlikte ters örerek topluyorum. Devamındaki bir ilmeğimi ters örüyorum. Bu şekilde iki tomurcuk modeli yan yana gelmiş oldu. Burası modelimizin aynı anda son sırası. Kalan üç ilmeğimi düz, aradaki iki ilmeğimi ters örüyorum. Arka tarafta tüm ilmeklerimi ters örerek ilk başlangıçtaki işlemleri burada tekrarlamaya başlıyorum. Tüm ilmeklerimi arka tarafta ters olarak ördüm. Şimdi burada son kapanış kısmını ortadaki iki ilmeğe tomurcuk işlemini yapıyoruz. Bu aynı anda ilk başlangıçtaki modeli de tekrarlamış oluyoruz. Modelin kapanış bölümündeki tek tomurcuk modeli bir sonraki modelinde açılış için kullanılan tek tomurcuk modeli oluyor aynı zamanda. Şu anda hem bu modeli kapatırken diğer modelin de açılımını aynı anda yapmış oluyorum. iki ilmek ters ördüm. dört ilmek düz olarak örüyorum.
Ortadaki iki ilmeğin bittiği yerden ara boşluğundan yeni bir ilmek çıkartıp bu ilmeği şişime geri alıyorum. Sonra baştaki iki ilmeği ters örerek topluyorum. Devamındaki bir ilmeği ters örüyorum. Kalan dört ilmeğimi düz örüyorum. Burada son kapattığımız tomurcuk modeli bir sonraki açılan modelinde ilk tomurcuğunu aynı anda oluşturmuş oluyor. Şöyle göstereyim, bakın. Tek tomurcuk modeliyle açılıma başlıyoruz ve tek tomurcuk modeli kalıncaya kadar devam ediyoruz. Ve bu tek tomurcuk modelini bir sonraki modelinde açılımı için kullanmış oluyoruz. Aralarda ikişer tane haroşa ilmeği kullandım. Haroşa yerine bunu ters ilmek olarak kullanırsanız bu ara bölümleri daha belirgin olacaktır. Bayan yelekleri için hırka, bluz, kazak her türlü örgü için kullanabileceğiniz gibi bebek battaniyesine de oldukça hoş duracak baklava dilimli bir model olacaktır. Dilerseniz bu baklava dilimlerini daha büyütebilirsiniz. İki ilmeğin katlarını kullanarak kullanacağınız ilmek sayısını artırdığınız takdirde baklava dilimlerinde genişliği büyük olacaktır. İstediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben yelek şeklinde modelimi çalışmak istedim. İlerlediği zaman böyle bir görüntüye sahip olacak. Ajuru olmayan, yapımı da kolay bir model. Bebek örgülerine, özellikle battaniye yapımına kullanabilirsiniz. Burası da modelimizin arka tarafı. Herkese kolay gelsin.